İşte hayatı haram ettiler değil mi yani insanlara?
Aynen öyle.
Hayatı haram ettiler, zindan ettiler. Aslında değinmek istediğim şey de bu. Hayatı kendimize haram etmeyelim. Evet, kayıplarımız oldu, acılarımız oldu. Yaşamaya devam edelim. El ele olmaya devam edelim. Yaşayanlar için bir şeyler yapmaya devam edelim. Evet, ölenler Rablerinin yanına gitti zaten.
Aynen.
Bizler Müslümanlar böyle inanıyoruz.
Kesinlikle.
Allah ne diyor Yahudiler için? Madem Allah'ı bu kadar seviyorsunuz, o zaman ölmeyi dileyin. Değil mi?
Hı hı.
Dileyemezsiniz. Dilemiyorsunuz çünkü hatalarınız çok. İşte bunu başaralım. Yani dönelim, acılarımızdan ders alalım ve yaşayanlara bir şeyler yapmaya çalışalım. Beraber el ele verelim. Bunlardan, hatalarımızdan ders alalım. Bu acılar altında, o deprem altında kalır gibi kalmayalım. Hayatı kendimize haram etmeyelim. Gülelim, eğlenelim.